Bir tane video vardı. Dur, Edovian atmış.
Ya kardeşim, Türkiye'de işsizim, açım diyen adam yalan söyler. Ne yaparsan yap. Adamlar diyor ki ben açım, işte iş yok. Vallahi hepsi yalan.
Başka yok.
Adam seni işe girdirmiş, beğenmiyor. Ee, hadi eyvallah. Ondan sonra ben
Bu arada size yemin ediyorum. Ne gün ben zadeleri ne gün bıraktım? Perşembe değil mi? Perşembe günü yola çıkmadan cebimde biraz para olsun diye A T M'ye gittim, para çekiyordum. Bir tane BİM çalışanı personel vardı. Bir tane çocuk geldi. O da Antalya'da şeydir böyle, A T M'ler yan yana. Tüm bankaların A T M'leri yan yana olur. Adam bir A T M'deydi. Çocuk başka bir A T M'deydi. Ortada da ben vardım. Adamı tanıdı çocuk şeydi. Çocuk dedim de böyle yirmi beş yaşlarında falan. Abi dedi yine işten attılar beni dedi. İş arıyorum dedi. Sizde dedi lise mezunu olmak yetiyor mu dedi. BİM çalışanına. O da dedi ki artık üniversite mezunlarını alıyoruz dedi.
işsizim. Ondan sonra Erdoğan, su, Erdoğan suçlu.
Hiç beğenmiyorlar.
Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Saygı duyacaksın. Sen seçtin. Sonuçta sen seçtin değil mi?
Dolar abi, dolar nasıl yorumluyorsunuz? Dolar aldı başını gidiyor şu an.
Dolar mı? Onu da Erdoğan attı. Erdoğan yükseltti dünya doları.
Dolar dolar nasıl yükselir abi? Nasıl düşer ya da?
Dolar. Dolar düşmez bu saatten sonra. Ne yaparsan yap.
Niye bağlı doların yükselip düşmesi?
Ne malı? Kardeşim doların sahibi kimse o yükseltiyor, o indiriyor.
Sahibi mi?
Sahibi tabii. Doların bir tane sahibi vardır. O da İngilizlerdir. Unutma bunu.
Bu Antalya yaya yolu falan mı ya?
Dolar mı?
Nere burası chat?
Tabii.
Dolar Amerikan parası.
Ne Amerika'sı ya? Amerika'da onun şeyi ya, maşası ya.
Dolar nasıl yükselir biliyor musunuz abi? Nasıl düşer biliyor musunuz?
Ve dolar nasıl?
Üretim, üretim yaparsınız. Dünyaya bir şeyler satarsınız.
Ne? Ya kardeşim bu saatten sonra dünyayı ne satacaksın? He? Herkes yolunu tutturmuş. Avrupa Birliği sana sırtını, de, sırtını çevirmiş. Seni Avrupa Birliği'ne almıyor. Oyaladı, oyaladı, oyaladı. Erdoğan
Antalya mı diyorum, kapalı yol diyorsunuz. Chat bak çok pis yumruk kavgasına gireceğim sizinle ha. Amcık nerenin kapalı yolu? Ya kapalı yol bir Antalya'da mı var ya? Allah'ım var ya böyle
şöyle, Erdoğan böyle. Sen
Ben de şeyden anladım. Hani hem biraz kapalı yola benziyor. En son bin dokuz yüz kırk ikide gitmiştim kapalı yola. Hem de adamda Serikli konuşması var. Oradan anladım ama emin olamadım.
önce kendi halkında, kendi toprağına sahip çık.
Onların doları varsa bizim buzdolabımız var abi.
Kardeşim bizim buzdolabımız zaten var. Ayakkabımız var. Ayakkabı kutusu var. Bunlar ayakkabı kutusunda, tamam mı? Ayakkabı kutusunda para saklamayı seviyorlar.
Kim?
Herkes, millet Erdoğan Erdoğan doları yükseltti. Erdoğan böyle yaptı. Ama öyle olmaz kardeşim bak. Biz kendi kendimize yapıyoruz. Bu ellerle yapıyoruz.
Ne kadar para var abi elinizde?
Şimdi ben bunun konuştuklarını bir şey anlamadım. Yani bir öyle bir böyle konuştu gibime geldi de bilmiyorum hani kaç yaşındasın sen?
otuz yedi yaşındayım.
Güzel.
Güzel yaş, güzel yaş.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Ben emekliyim.
Evet olabilir.
otuz yedi mi? Adam benden genç gösteriyor. What kind of otuz yedi ya? Hassiktir, biz Türk'üz. Nasıl otuz yedi lan bu?
Allah daha iyisin.
Cebimde ne kadar var biliyor musun?
Ne kadar var?
otuz iki lira var.
otuz iki lira.
Maaşı ne zaman alacağım ben?
Nereden baksan yirmi beşinde alırsın.
yirmi dörtte maaş alıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Sen söyle.
Ne mi yapacaksın? Onu Tayyip'e oy, <clears throat> Tayyip'e değil. Şimdiki hükümete oy verirken düşünecektin.
Şimdi hükümet zaten Tayyip'in hükümeti. Bundan söylemekte çekinme canım. O, orada doğru söylüyorsun.
Oy verenler soracaksın abi. Bana sorsan tamam mı? Vallahi yalan yok. Ben de oy verdim. Şimdi bunun yalan malanı yok. Ben Tayyip'e oy verdim. Niye verdim biliyor musun?
Olabilir, olur.
iki binden öncesini unutmayın. Bütün emeklilere, bütün insanlara sesleniyorum. Savaş uçakları geçiyordu sen oy kullanırken.
Ne oldu?
Evden, evden dışarı çıkın.
Geçiyordu ne?
Nasıl oluyordu? Silah zoruyla oy kullanıyordu. Yalan mı?
Hayır öyle bir şey.
Ya bırak abi ya.
Ben elli iki yaşındayım, öyle bir şey olmadı, saçmalama.
Bırak, bırak. iki binde, iki binde geldi bunlar.
Abi yandaşlarını mı değil?
İktidar. E, abi yandı geldi mi?
Geldi. Geldi.
He?
iki bin ikide geldi. Ha.
iki binde, iki binden sonra ne gördün burada?
Hiçbir şey görmedim.
He?
Hiçbir şey görmedim.
E görmedik.
Görme.
E adam getirir.
Neyi tartışıyorsun seninle ben anlamıyorum yani. Ben seninle neyi tartışıyorum inan anlayamıyorum. Biraz önce orada izlerken sen farklı konuşuyordun.
He.
Biraz şimdi farklı konuşuyorsun. Aynı şeyleri konuşuyoruz o zaman.
Ben farklı, ben farklı konuşmuyorum kardeşim. Bin lira maaş.
Hani sen dedin ya biraz önce işte onu da Erdoğan'a bulun doları falan. Tabii ki Erdoğan'a bulacağım
Ya dayı bu arada aşırı sinirlendim ya. Ya kapatma burnunu. Siktir et. E, yani ya o elinle kim bilir nerelere dokundun, onu burnunu kapatacaksın diye maskeyi avuçlayıp avuçlayıp duruyorsun. Valla O C D burada sinir krizi geçireceğim. Bırak onu kalsın. Burun açık kalsın ya. Burun açık kalsın. O eli burnuna götürüp durma. Ağzına sokup durma o eli ya. Dayı bırak ya. Açılsın abi ya. Yoruldum valla, ben burada çok gerildim ya. Çok gerildim amca. Nereye dokundun kim bilir, hangi parayı tuttun, hangi minibüsün direğini tuttun, direksiyonuna yapıştın, yaladın, dil attın ya. Onu, onu dokunma ya. Onu kaysın daha iyi abi. Niye abi? Sinir oldum abi. sekiz kere yaptı abi. Çekip duruyor, çekip duruyor ya. Aa gözüm orada, bakamıyorum ben,
ben.
E, nasıl Erdoğan'ı bulacaksın?
ekrana bakamıyorum. Böyle izleyeceğim amına koyayım.
Tabii ki yani ülkenin durumunu görmüyor musun sen arkadaşım?
Böyle izleyeceğim.
Bizim
Şimdi
Sinirlerim çok bozuldu.
para birimimiz ne kadar sen biliyor musun? Yerlerin altına girdi, senin haberin yok.
e şimdi dolar yükseldi, Erdoğan ne yapsın buna? Dünya ne yapsın?
Her şeyi yapıyor ya.
Dünya ne yapsın buna?
E dünya lideri diye
Yükseltme.
Ne?
yapsa bir şey.
Allah belanı.
Ne dünya? Erdoğan dünya, dünya lideri.
Ha ben tartışmıyorum ben ya. Tartışmıyorum.